Mario Gomez namı değer Eyşan, Beşiktaş taraftarının gönlünde taht kurmuş unutulmaz bir futbolcu olarak adını Beşiktaş taraftarının kalbine yarım kalan aşk olarak kazıdı ve ona taraftarlar Eyşan lakabı taktı. Türk futbolseverler tarafından ona takılan Eyşan lakabı, onun sadece bir futbolcu olmasının ötesinde bir hikayeyi de beraberinde getiriyor. Beşiktaş taraftarının Mario Gomez'e Eyşan demesinin nedeni, Gomez'in Beşiktaş'tan ayrılış şekliyle alakalı. Gomez, Beşiktaş'ta gösterdiği başarılı performansın ardından beklenmedik şekilde takımdan ayrıldı. Bu durum Beşiktaşlı taraftarlar tarafından bir nevi ihanet olarak algılandı. Ezel dizisindeki Eyşan karakterinin de benzer şekilde yakın çevresine ihanet etmesi nedeniyle bu iki isim arasında bir bağ kuruldu ve Gomez taraftarlar tarafından Eyşan olarak anılmaya başlandı. Eyşan lakabı sadece bir futbolcuya takılan sıradan bir lakap değil, aynı zamanda Beşiktaş taraftarının o dönem yaşadığı duygusal iniş çıkışların bir yansımasıdır. Bu lakap hem Gomez'in Beşiktaş'taki performansını hem de taraftarların bu performansa gösterdiği tepkiyi özetliyor. Mario Gomez'e takılan Eyşan lakabı, Türk dizilerinin ve futbolun iç içe geçtiği ilginç bir örnek. Bu lakap bir futbolcunun kariyerinin ötesinde taraftarların duygusal bağlarını ve bir takımın kimliğine olan bağlılıklarını gözler önüne seriyor. Mario Gomez, Beşiktaş'ta oynadığı dönemde gösterdiği başarılı performansla taraftarların büyük sevgisini kazanmıştı. Özellikle attığı gollerle takımına önemli galibiyetler kazandırmıştı.